Bana sadece birkaç dakikanızı verirseniz, size TradingView'deki en doğru ve en az bilinen araçlardan birini göstereceğim, ham hacim verilerini güçlü momentum sinyallerine dönüştüren bir araç. Bu sadece başka bir basit hacim osilatörü değil. Bu, doğru kullanıldığında temiz girişler yakalamanıza, sahte sinyallerden kaçınmanıza ve büyük hareketlerle uyum içinde kalmanıza yardımcı olabilecek benzersiz bir hacim temelli trend ve dönüş sistemidir. Bu yüzden burada kalın çünkü size hızlıca iki güçlü strateji göstereceğim, biri dönüşler için, biri trend takibi için ve gerçek işlem örnekleriyle birlikte. Hadi başlayalım. Öncelikle TradingView'e gidin, ben de bu video için TradingView kullanacağım. Ardından buradan göstergeler sekmesine tıklayın. Arama çubuğuna Dynamic Volume Profile Oscillator yazın. Bunun alfa_NATT tarafından oluşturulduğunu ve editörün seçimi olarak etiketlendiğini göreceksiniz. Grafiğinize eklediğinizde, fiyat grafiğinizin altında bir osilatör paneli olarak görünecektir. Şimdi hızlıca, bu şeyi özel kılan nedir? Temelinde, bu gösterge hacim analizini gerçek zamanlı bir hacim profili kullanarak ve fiyatın hacim ağırlıklı seviyelerden sapmasını ölçerek dinamik bir osilatöre dönüştürür. Yani sadece mumlara ve hacim çubuklarına ayrı ayrı bakmak yerine, bu araç onları birleştirir ve trend gücü ile momentum değişikliklerine göre yön ve renk değiştiren dinamik bir sinyal hattı üretir. Osilatördeki ana çizginin mavi ve pembe arasında geçtiğini fark edeceksiniz. Yalnızca bu renk bile size momentum hakkında hızlı bir bakış sunar, mavi yükseliş için, pembe düşüş için. Ama sadece renge göre işlem yapmıyoruz. Gerçek güç, uyarlanabilir merkez çizgisinin etrafında gerçekleşir. Bu merkez çizgi sabit değildir. Volatiliteye ve piyasa koşullarına göre hareket eder ve sabit ortalama çizgilere kıyasla momentum değişimlerini çok daha iyi gösterir. Mantık şu, osilatör merkez çizginin üzerine çıktığında, artan yükseliş momentumu sinyali verir, alıcılar kontrolü ele almıştır. Aşağıya geçtiğinde, artan düşüş momentumu anlamına gelir, satıcılar devreye giriyor. Ama, ve bu önemli, her çapraz geçişi sinyal olarak körü körüne kabul etmiyoruz. Çünkü bu geçişler geri çekilmeler sırasında da olabilir. Bunun yerine osilatörü daha büyük trend bağlamında bir onay aracı olarak kullanırız. Kısa ve uzun vadeli momentumdan hızlıca bahsedelim. Osilatör merkez çizginin üstünde olsa bile rengi maviden pembeye dönebilir. Bu, kısa vadeli momentumun uzun vadeli trende karşı döndüğünün bir işaretidir. Aynı durumun tersi de geçerlidir. Pembe çizgi mavileşirse bu, düşüş momentumunun zayıfladığını gösterebilir. Ama daha net sinyaller için, çapraz geçişlere odaklanırız ve sahte sinyalleri filtrelemek için diğer araçları kullanırız. Gösterge ayrıca üst ve alt sınırlar da verir, aşırı bölgeleri işaret eder.
Osilatör üst bölgenin üzerine çıktığında, bu her zaman aşırı alım anlamına gelmez, aslında bazen güçlü bir kırılma momentumunu gösterir. Ama o bölgede bir süre kalırsa ve sonra aşağıya doğru kıvrılmaya başlarsa, bu bir geri çekilme veya dönüş sinyali olabilir. Alt bölge için de aynı mantık geçerlidir. Eğer altına düşer ve sonra yatay seyredip yukarı çıkmaya başlarsa, bu piyasadaki düşüş baskısının zayıflamaya başladığının ilk ipucu olabilir. Şimdi bu göstergenin ölümcül derecede hassaslaştığı noktaya geliyoruz, uyuşmazlıklar. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50.000'den fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. Eğer fiyat daha yüksek bir zirve yaparken, osilatör daha düşük bir zirve yaparsa bu ayı uyuşmazlığıdır. Ve eğer fiyat daha düşük bir dip yaparken, osilatör daha yüksek bir dip yaparsa bu boğa uyuşmazlığıdır. Bu kurulumlar son derece güçlüdür ama yalnızca doğru şekilde onaylanırsa. Hadi bunu parçalayalım. Ayı uyuşmazlığı senaryosunda, fiyat yükselir ama osilatör takip etmez. Bu, momentumun tükenmeye başladığının bir işaretidir. Ama hemen işlem açmayız. Bu iki tepe arasındaki salınım dibini buluruz, işaretleriz ve o seviyenin altında bir mum kapanışı bekleriz. O kırılma bize yükseliş yapısının bozulduğunu ve artık hem uyuşmazlık hem de fiyat hareketinin uyum içinde olduğunu söyler. O noktada satış işlemi açabiliriz, stopu son tepenin üzerine koyarız ve 1-1.5 risk ödül oranı hedefleriz. Aynı mantık boğa uyuşmazlığı için geçerlidir. Fiyat daha düşük bir dip yapar ama osilatör daha yüksek bir dip gösterir. Bu iki dip arasındaki salınım tepesini işaretleyin, kırılmayı bekleyin ve alış işlemi açın. Bu kombinasyon, uyuşmazlık artı yapı kırılması, yüksek olasılıklı kurulumları piyasadaki gürültüden ayıran şeydir. Şimdi bunu bir adım daha ileri taşıyalım, MACD kullanarak bir trend takip sistemi. Bu, osilatör sinyallerini filtrelemenize ve yalnızca büyük trend yönünde işlem yapmanıza yardımcı olacak. Göstergeler menüsünden MACD'yi grafiğinize ekleyin. Buradan yapabilirsiniz ve bu göstergeyi zaten biliyor olduğunuzu umuyorum. İlk olarak ayarlarını buradan açın. Hızlı uzunluğu 100 olarak değiştirin. Yavaş uzunluğu 200 yapın. Sinyal yumuşatma değerini 50'ye ayarlayın. Stil sekmesinde, MACD ve sinyal çizgilerini kaldırın, yalnızca histogramı bırakın. Bu özel MACD ayarı artık sizin trend filtresi olarak görev yapacak.
Histogram koyu yeşil olduğunda yükseliş trendindeyiz. Koyu kırmızı olduğunda düşüş trendindeyiz. Açık yeşil veya açık kırmızı çubuklar momentumun azaldığını gösterir ve dikkatli olmamız gerektiğini söyler. Şimdi bunu osilatörle birleştirelim. MACD koyu yeşilken ve osilatör merkez çizginin altına inip ardından tekrar üstüne çıkarsa ve çizgi maviye dönerse, tıpkı burada gördüğümüz gibi. Bu senin alış sinyalindir. MACD gücü onayladığı sürece alış işlemi yapabiliriz. Stop loss'u son salınım dibinin altına koyabilirsiniz. 1, 1.5 risk ödül hedefi koyabilirsiniz. Bu stratejiyle alış işlemi yaparken, her zaman osilatör çizgisinin şekline ve eğimine dikkat edin. Eğer merkez çizgiyi güçlü bir yukarı açıda geçiyorsa ve hemen maviye dönüyorsa, bu yükseliş momentumunun hızlandığına dair güçlü bir sinyaldir. Ama geçiş düz veya tereddütlü ise, daha fazla onay beklemek ya da işlemi atlamak daha iyidir, çünkü zayıf momentum genellikle düzensiz fiyat hareketine veya sahte sinyallere yol açar. Bir alış örneği daha üzerinden geçelim, ardından bir satış işlemi örneğini de göreceğiz. Burada MACD histogramının koyu yeşil olduğunu, yani yükseliş trendini onayladığını görebiliyoruz. Osilatör merkez çizginin altına çekilmiş ve ardından tekrar yukarı geçerek maviye dönmüş. Bu bizim girişimizdir. Stop'u son salınım dibinin hemen altına koyarız ve işlemi kar hedefimize kadar sürdürürüz. Burada bir ipucu, fiyat hareketi, osilatör geçişi sırasında güçlü bir engulfing mum veya kırılma barı gösteriyorsa, sinyal çok daha güvenilir hale gelir. Şimdi tam bir satış işlemi örneği. Burada MACD'nin koyu kırmızı olduğunu ve düşüş trendini onayladığını görebiliriz. Osilatör çizgisi merkez çizginin üstündeydi ve ardından keskin bir şekilde aşağı geçti, pembe oldu. Bu noktada MACD hala koyu kırmızı renktedir. Bu bizim giriş tetikleyicimizdir. Stop loss'u son tepenin üzerine koyabiliriz. Kar alma hedefi, riskimizin 1.5 katı olarak ayarlanabilir. Aynı anda direnç bölgesinden net bir reddedilme görürsek, bu sinyale daha fazla güven katar. Son bir not, bu strateji güçlü olsa da kayıplara karşı bağışıklığı yoktur. Hiçbir gösterge veya strateji kazanç garantisi veremez. Her zaman uygun risk yönetimi kullanmalısınız. İşte bu kadar. Dynamic Volume Profile Oscillator'ı doğru şekilde kullanırsanız, ister uyuşmazlıkla ister trend onayıyla, teknik analiz seviyenizi gerçekten ileri taşıyabilir. Eğer bu içerikten değer aldıysanız, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz gelişmiş stratejileri kaçırmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.